Merhaba arkadaşlar, bir cumartesi sabahı yepyeni bir öneri videosuyla karşınızdayız. Öncelikle bu anime önerileri için gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Özellikle böyle kendi yorumlarınızı katmanız, kendi beğendiğiniz serileri söylemeniz beni gerçekten mutlu ediyor. Ki yani izleyen arkadaşlar için de hani iyi bir şey yapıyordur, hani iyi bir kılavuz teşkil ediyordur. Ve hani bu seviye videolarını şekillendirirken de olabildiğince yorumlarınızı dikkate almaya çalışıyorum, onları da eklemeye çalışıyorum. O zaman 5. seviye anime öneri videomuza başlayabiliriz. İlk serimiz 1 sezon 25 bölümden oluşan Air Gear. Yani şimdi mesela elimde olsa hani bu türler kısmına işte hani aksiyon, komedi, onların yanına Air Gear için de özgürlük türünü eklerdim. Hani özgürlük kavramını yani en iyi anlatan serilerden biri. Hem müzikleriyle hem karakterleriyle hem hani serinin ana konusu olan işte o havada uçmak, hani uçmak fiilini sunmasıyla yani seri gerçekten özgürlük kavramını çok güzel anlatıyor. Yani o karakterler böyle havada süzülürken ve ki zaten hani bütün anime efektleri o havada süzülme sahnelerine dayalı. Yani siz cidden kendinizden geçiyorsunuz. Ya keşke ben de bu serideki uçsam dediğiniz çok oluyor. Kendinizi bir binadan aşağı atmayın da. Yani o yüzden hani Air Gear çok farklı bir konsepte sahip, çok farklı bir yani çok farklı bir shonen serisi. Hani shonen demek de çok doğru değil ama seinen shonen karışımı bir seri. O yüzden hani yani bu tarz serilere ilgilisini kesinlikle, kesinlikle kaçırmaması gereken serilerden biri. İkinci serimiz birbirinden kaliteli olan iki karakteri konu alan Kuroshitsuji. Aynı zamanda Black Butler olarak da geçer. O da bu isim de bayağı yaygın. Bu seride nasıl desem biz gene shonen serisi olarak geçiyor ama aslında bence gene hani shonen serisinden bir tık yukarı. Çünkü hani serideki o atmosfer, o eski İngiltere işte atmosferi, o casusluk işte ya bu çok farklı konulara değiniyor genelde bu seri. Hani tek dedektiflik var diyemezsiniz, tek aksiyon var diyemezsiniz, işte tek şeytanlara bağlı diyemezsiniz. Yani Kuroshitsuji tek seferde birçok konuyu ele alıyor. Ve hani ana karakterimiz çok sağlam zaten o Sebastian. Ciel zaten başlı başına ayrı bir karakter. 3 sezon 46 bölümden oluşuyor ama gerçekten çok akıcı. Sadece animesiyle mangasının belli yerlerde koptuğu yerler var. Ama oralarda hani anime serisinde gayet güzel duruyor. Gayet oturaklı gidiyor. Özellikle Kuroshitsuji benim hani favori serilerimden biridir. Onu da belirteyim. Ama tabii ki bonus değil. Ve üçüncü serimiz bir kişinin çocukluğundan işte artık büyüklüğüne kadar, o ergen dönemine kadar olan spor hayatını konu alan Major. Bir beyzbol serisi için olabilecek her şeye sahip. Çok kaliteli bir senaryoya sahip. Çizimleri çok kaliteli. Yani Genel seri konsepti gereği yani benim favori spor serilerimden biridir Major. Özellikle o ana karakterimizin ta çocukluğundan böyle yavaş yavaş büyüme aşamalarını konu alması ve sizin gerçekten böyle mesela 6. sezona geldiğiniz zaman o karakterin tam büyük, olgun ve hani böyle gelişmiş halini görüyor olmanız sizi mutlu ediyor. Hani bu karakter elimde büyüdü tarzı bir muhabbete girmenizi sağlıyor. Seri biraz bir spor serisi için uzun, 6 sezon 154 bölümde oluşuyor ama hani akıcı, yani gerçekten çok akıcı. Seri akıp gidiyor ve her sezonda bu ana karakterimizin farklı bir dönemine değiniyor ve hani beyzbol konseptini, beyzbolun spor konseptini her şeyle açıklıyor. Yani sadece bir maç sırasında değil, işte maç sonrası yaşananlar, maç öncesi yaşananlar, olabilecek bütün stres durumları, bunların her birini tek tek anlatıyor. O açıdan çok kapsamlı bir seri. Dördüncü serimiz özellikle müzikleriyle beni benden alan Ao no Exorcist. 2 sezon 37 bölümden oluşuyor. Hani hem o animedeki efektler, işte o şeytan çocuk muhabbeti, o kılıcın yanması, o kılıcı çıkartırken alevlerin çıkması, onlar oradaki efektler falan, arkada verilen müzikler, o gaz müzikler falan seriyi bambaşka bir noktaya koyuyor ve bence hani türünün çok iyi örneği shonenlerden biri. Ve serideki o farklı, yani çok farklı karakterlerin olması, o farklı karakterlerin her birinin farklı özelliklerinin olması seriyi bir adım daha öne çıkartıyor. O ana karakterdeki o enerji, o patlayıcı his seriyi gerçekten çok sürükleyici hale getiriyor. Ve zaten hani favori karakterlerinizden biri olmasını sağlıyor. Ao no Exorcist de 2 sezon 37 bölümde oluşuyor. İzlenesi shonen serilerden biri. 5. serimiz muhteşem bir Slice of Life serisi olan Anohana. Normalde çok uzun bir ismi var ama hani seri özellikle çocukken yaşadıkları bir sıkıntıdan dolayı büyüyünce yaşadıkları hissiyatı anlatması, hani hem bir çocuk hissiyatı hissediyorsunuz hem o büyüyünce o olgunluğu hissediyorsunuz. İkisi arasında yaşanan böyle karmaşadan bahsediyor. Ya bence bir Slice of Life serisi için eşsiz örneklerden biri Anohana. Seri hafif durgun olsa da hani böyle kendisini bağlayan bir havası var ve o arkadaşlık atmosferi, böyle arkadaşlık atmosferinin oluşması yani seride sizi seriyi bir tık güzelleştiriyor ve çok gözyaşı dökebilirsiniz. Peçetelerinizi hazırlayın derim. Bu seride 11 bölümde oluşuyor. Güzel bir Slice of Life serisi. Altın serimizi nasıl açıklasam bilemiyorum. Yani tek bir kelime kullanayım. İlginç. Çok ilginç bir seri Bakemonogatari. Bu seri ilginç kılan özellik hani anime efektlerinin çok farklı oluşu, karakterlerin çok farklı oluşu, müziklerin çok farklı oluşu. Yani her şeyi katabilirsiniz. Hani bu anime serisini izlediğiniz zaman daha net anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani cidden bu seri böyle işte romantizm kategorisine konamaz, aksiyon kategorisine konamaz, ilginç, gizem, ya bu kategoriye hiç koyamaz bence. Ama yani seri başlı başına kendisi ilginç bir seri. Yani ilginç kategorisine koyuyorum ben direkt. O yüzden hani bu tarz farklı ve garip seriler izlemek isteyenler için yani eşsiz bir örnek.
Ve hani seri normalde bu sezon 15 bölümden oluşuyor ama işte çok farklı devam serileri var. Hani o yüzden işte 4 sezon 50 bölüm diyemiyorum mesela. Altta açıklamadaki attığım linkten de hani bu serinin izleme sırasını öğrenebilirsiniz. Hani seri hem filmler var hem TV serileri var. Böyle karışık gidiyor biraz. Fakat bunların hepsini izleyince yani çok ciddi anlamda seri birleşiyor ve çok farklı bir hal kazanıyor. Ama tek başına Bakemonogatari de çok farklı ve çok nasıl desem özgün bir seri. 7. serimiz bu öneri videomuzun karanlık anime serisi olan Ajin. Ajin de diyorlar, Ajin de diyorlar. Japoncası Ajin herhalde. Ben Japoncasını söyleyeyim. Öncelikle bu seriyi hani seviye 5'e koyma konusunda biraz tereddüt yaşadım. Çünkü hani bu yeni bir anime sistemi olan işte Computer Based Graphics'e dayanan bir anime serisi. Yani bilgisayar tabanlı yapım olan. O yüzden hani çizimler biraz garip gelebiliyor. Fakat hani bana soracak olursanız bu işte Computer Based Graphics'in en iyi örneklerinden biri, en kaliteli örneklerinden biri. O yüzden bunu hani biraz daha öne aldım ki biraz daha farklı konsepte anime serileri görebilirsiniz diye. Yani normalde Another'ı koymayı düşünüyordum ama Another yerine Ajin'i seçtim. Ajin seçtim neyse artık. Ama gene hani Ajin bütün senaryosuyla, konusuyla korku ve gizemi iliklerinize kadar hissetmenizi sağlayacak. Hani o yüzden hani sırf Computer Based diye böyle koydum düşünmeyin. Seri zaten senaryosu gereği çok kaliteli. O serideki korkunun bence bilgisayar yoluyla sunulması çok daha güzel olmuş. Çok daha farklı bir his veriyor insan içine. Özellikle bu tarz biraz korku gerilim serileri sevenler için kaçırılmaması gereken serilerden biri. Ve 8. serimiz tatlı mı tatlı iki ana karakteri konu alan Ookami Shoujo to Kuro Ouji. Seri hani romantik komedinin türünün bir örneği ama hani gerçekten çok tatlı bir örneği. Serideki o ana karakterin biraz saflığından dolayı işte köpek olmaya zorlanması hani seri çok orijinal bir hale getirmiş. Çok farklı bir hale sokmuş. Ve hani o diğer işte erkek karakterindeki bir ilk umursamazlık, sonra değişim falan derken seri hani çok tatlı bir hal oluyor. Romantizm çok tatlı ama romantik komedisi bambaşka. Yani komedisiyle çok fazla böyle kahkaha ata ata sesli sesli gülebileceğiniz birçok an var bu seride. Bu serimizde bir sezon 12 bölümden oluşuyor. Kısa bir seri ve hani böyle sonunda gerçekten tatmin oluyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz. Ama dediğim gibi seri hani zaten komedisiyle bile bambaşka bir seviyede. Ve komedi demişken 9. serimiz olan Beelzebub'u bahsetmeden olmaz. Shonen türünün eşsiz örneklerinden biri. Komedi türünün eşsiz örneklerinden biri. Havalı karakterler denince de akla gelecek direkt ana serilerden biridir Beelzebub. Yani Beelzebub'u ne kadar övsem bitmez yani. Hani Gerçekten çok muhteşem bir seridir. Özellikle hani shonen sevip de Beelzebub izlememiş kişilerin kesinlikle kesinlikle oturup hemen açıp izlemesi lazım yani. Hani kaçırılmaması gereken shonen serilerinden biridir. Aksiyonları çok iyidir, anime efektleri çok iyidir, komedisi muhteşemdir. Ya bütün bunları içinde barındıran efsanevi bir seridir Beelzebub. Bu serimiz de 60 bölümden oluşuyor. Yani shonen severim, komedi severim diyorsanız yani bu seriyi kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. 10. serimiz özellikle senaryosuyla beni benden alan Orange serisi. Hani çok tatlı, durağan, böyle kendi halinde ilerleyen shoujo serilerinden biri. Tabii ki temelde ana konumuz romantizm. Fakat hani serideki o yan karakterlerin işlenmesi, işte o geçmişle gelecek arasında bir ilişki kurması falan seriyi yani shoujo'lardan bir tık daha öteye taşıyor. İşte o karakterlerin kendine has o mülayim yapıları falan hani o serideki durağanlığı nasıl desem biraz daha içinize rahat izlenmesini sağlıyor. Durağan ama evet siz gerçekten durağan bir seri izlemek istiyorsunuz ve hani Orange'ı öyle izliyorsunuz. Seri bu açıdan çok hoş ve biraz daha böyle hani Japon serisi olduğu için Japon edebiyatına dair nasıl işlemeler de var böyle ara sıra. Hani onlara da dikkat edebilirsiniz. O açıdan seri bence çok ideal bir shoujo serisi. Orange'da 13 bölümden oluşan kısacık mı kısacık bir serimiz. Shoujo severler kaçırmasın diyorum. Ve bonus serimiz yani benim göz bebeklerim, favori serilerim, efsane seriler yani. Benim gözümde tabii ki. Ve 5. seviye öneri videomuzun da bonus serisi Mushishi. Şimdi Mushishi deyince böyle biraz akan sular duruyor. Akan sular durağanlaşıyor böyle yavaş yavaş akmaya başlıyor Mushishi deyince. Özellikle serinin müzikleri yani nasıl desem 10 üzerinden 20 yani. Çok gerçekten çok kaliteli müzikler var. Böyle yüzlerce ödül almış bir seri hani müzikler anlamında. Ve bunun yanında hani ana karakterimizdeki o hafif cool'luk mu diyeyim artık. Hani böyle hem cool hem durağan, böyle bir benim gibi bir gözü kapalı ama aynı zamanda çok bilgili ve hani olaylara müdahalesi çok iyi ve olaylardaki o ya Mushishi'de bir çok ciddi anlamda bir samimiyet var bence. Hani seride böyle durağan ve samimi bir havada ilerliyor. Hani böyle hareketli anime severler yani Mushishi'yi çok izleyemez. Tavsiye de etmiyorum ama hani böyle hafif bir duygusal havanızdaysanız, hafif bir depresyondaysanız ya açıp Mushishi'yi izleyin yani direkt kendinizden geçersiniz zaten. Mushishi de 3 sezon 46 bölümden oluşuyor. Fakat hani Mushishi seinen türünün yani enlerindendir. İlk 3'tedir, ilk 5'tedir. Belki kimine göre 1'dir. Fakat hani o atmosferle sizi sizden alacaktır kesin. Buna adım gibi eminim. Ve bugünkü öneri videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi sizce seviye 6 videosunda olması gereken ve muhakkak olması gereken seriler neler? Bunları yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve tabii ki bu saydığımız 11 seri içerisinde sizin bonus seriniz hangisi? Bunu da belirtirseniz sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
桜がむしゃらになって Drive for pride あああ in my world 聞こえる愛の歌、歪んだ世界届かす願い、弱音なんてもんは握りつぶした。 High steady 本当に。